Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama tek eksiğimiz PUBG'de öldükten sonra çıktık, biz de Brawl Stars'a girdik. Oy, bunun sesi çok yüksekmiş ya. Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. İsmimi değiştireceğim. Salak Aliş'in şeyi yüzünden buralara Bluetooth şey yapıyoruz. Yani buraları ben şey yapacağım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. 90 elması. Ananı sikeyim, bu ses ne kanka? 90 elmasımızı aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Mr. Bat says hi.
Adımızı sonra değiştireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik. Oynayalım bakalım. Ay, oynayalım bakalım arkadaşlar. Hesaplaşma mıydı? Evet.
Batter up!
Hoş geldin birinci.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hira, Berrin, Berra ve ben olmak üzere 4 kişimiz 5 kişilik knockout oynayacağız. Evet arkadaşlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Hira Hanım bana bul önermiş, kabul etmiyorum.
Did someone here unfollow me?
Ha, bu arada Berrin nerede?
Berin gitti.
Niye gitti?
Bilmiyorum.
Buradayım, buradayım.
Geri gir.
Hazır ver.
Ay, Ber
Size selam dedirteceğim.
Yandı. Ne? Geliyorum, bekle.
Size selam dedirteceğim.
Selam.
Evet arkadaşlar, selam diyebilirsiniz bu arada, izin veriyorum.
Yanıyor.
Hakikaten.
Of amına koyayım yanlış.
No rest for the wicked. <laughs>
Yama.
Merhaba deyin.
Merhaba.
Hira sen de de. Hira sen de de canım.
Ne? He, merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Biz bugün okula geç kaldık.
Of beni keşke baksana.
O karakter var.
Rumeysa kek istiyor mu?
Ne keki? Uğur ıslak kek yiyeceğim.
Diğer
Anasının amı gibi bir şey şu an.
Gördüm ben geldim.
Kola kat kola.
Beni attı zaten ya.
Mal ben.
Bütün prolumu konuşturdum arkadaşlar.
İsmim niye böyle ya?
Ya da ver.
31.
Ha, niye 31 sen?
Ne bileyim ben.
Ha?
Lan öldüm.
Anam
Ya şuna bak. Bir boka benzemiyor.
<laughs>
Bekle sen. Kaya. Hadi hadi.
Bekliyorum.
Ananı sikeyim, boşuna sıktım ya.
2 vs 1.
No, tek kişi ben orada kalmışım. Hayır.
Ve devam Barış Reis ben.
Ya öldü öldü. Tamam.
Amına kodumun papağanı seni. Kara güle dönüşeceğim.
Bardak var burada.
Ulan amına kodumun çocuğu seni. İzin vermedi bir oyunun sesi.
Hay amına koyayım.
Amına kodum. Bekle gel. Berra oynar mısın lütfen? Bizi bir şey yapma.
Tamam geldi.
Bizi geriye çekiyor ya.
Hayat.
Berra bak ne yapıyorum Berra.
Nasıl öldürdü lan o beni?
Gitme oraya, gel gel öleceğim.
Sen kim beni öldürüyor?
Ya ben oynamayı mı biliyor ya? Bak bak ne çekiyor.
Rümeysa yarın çalışıyor mu?
Evet. Amına kodumun poposu.
Mal ben ya.
Burnunu siktiğimin çocuğu.
Ben geliyorum.
Hayır şarjım bitiyor. Hayır. Buna izin veremem.
Lan öldüm ya. Yani.
<laughs> Berra al onu Berra.
Al.
Al. Almasaydı çok büyük küfür ederdi biliyor musun?
Aa oraya bak ben
Berra bak kafa atacak.
ben öldüm.
Hayır. Ölemezsin.
Koşsana Rümeysa.
Ya anasının amı ya. Vuramıyorum ya. Anladın mı ya? Anlamıyorum.
Hey, you clipped me.
Vuramıyorum. Git bir de el atıyor ya.
Let's settle this beef.
Ben elimi atacağım.
Başka bir şey oynayalım.
Hayır bu güzel.
Mortis oynayacağım.
Ay kusuyordum neredeyse.
Have much fear, Mortis is here.
Hangisi?
I bring you the gift of darkness.
Ya en havalı sensin.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Biri hiç geğirmiyor.
Brawn and beauty.
Al. Bende de yakışıklı kolt var.
Brawn and beauty.
Al o bende de var. Gitme hava.
Así me gusta.
Bende de bu var.
Bak.
Ooh, you got destroyed.
Bakmayacağım.
You lose.
Gene mi bu ya?
Bende bu var.
Bekleyin oğlum. Atış serbest.
En son farenin kulağına geğirmiştin Rumeysa.
Ben mi?
Hatırlıyor musun?
Evet.
Hmm, pardon.
Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Peki arkadaşlar. Hadi hatırlayın ya.
Farenin kulağına mı geğirdin?
Evet, var.
Fare.
Çok önemli.
Fare.
Fatih Terim.
Baba.
Bir babadır.
Aynen.
Beren'in de kocası da.
Fare.
Hadi gel Victor. Geçmişin izleri geçtiğimiz şekilde.
Öldüm ya.
Ay ben de öldüm.
Hayır seni küçük bıçağın beni öldüremezsin. <laughs>
Yetişemedim.
Ama Beren'i öldürdü. Hayır seni Süleymancı PKK'cı seni.
Neyse.
Babam mı geldi?
Mesela bir ha, tamam sen de vur.
Alo. Alo de.
Hira sus Hira. Hira sus Hira.
Fatih.
Hira susmuyor.
Odada.
Renk kovalıyor beni. Lan git.
Hira sus. Hira sus. Hira sus. Hira sus. Hira.
Abi öyle.
He?
Buraya geliyor.
Berren Rümeysa.
Hira sus. Hira.
Ahmet
Ya, Ahmet baskın atma bizi.
benim hangi değil ya? Şey buraya gelmiş.
Lan Hira.
<laughs> Bunu atacağım YouTube'a.
Geldi mi ses?
Şey Ahmet'ten baskı vlog.
Gel tabii.
Bilmiyorum.
Öl artık.
Salak.
Of. Aylin öldü. Bir şey diyeceğim. Okuldaki Aylin gözükmüyor. Fark ettin mi?
Aa harbiden. Acaba nerede o taşı?
Şey geldi. Naciye geldi, o gitti.
<laughs>
Ne?
Frank kimse öldü.
Berra.
Benden söylemesi yani. Abi hiçbir top mu gitmez ya? Hiçbir isabetli gitmiyor, kafayı yiyeceğim.
Abi şeye girelim ya. Sarmadı.
Sildim ben onu.
Eyüp.
YouTube çekiyorum.
Ecris Çoban.
Bugün babam bana ne aldı?
Yakup TV.
Lan.
Oğlum bir ara beni çekmemişlerdi amına koyayım.
Tenimi suyumu. Ya Berra ne yapıyorsun?
Some drama, please.
Canım adam orada mı sence? Berra canını doldur. Öküz. Helal lan. Helal lan Hira. Dönme. Hemen. Arkadaşlar havaya atalım.
En bokları
Tamam.
Verdi. Lan vurun şuna.
Ben bu elden sonra çıkıyorum.
Ben de. Zaten yanlış oldu.
Oğlum bir saat olmuş lan.
Hmm. Öldürün onu.
Berat sana kaç dakika olmuş lan? Hmm.
Berra öldü.
Aa öldüm.
Gerizekalı hemen de kalkıyor.
Ulan Süleyman.
Oğlum ya.
Aa Süleyman'ı
La alsanıza papını.
Oh my god.
Ayını fırlat. Alsın o öküz. Hiper vuracak sana, dikkatli ol. Öldür Berrin, Berrin. Frankly öldür onu. Aa Berrin sen değil misin?
Ben amına koyayım ya.
Annem ağlıyor şu an, ben bağırıyorum.
Ama ben kaldım tek lan.
Bera ne yapıyorsun canım? Bera ne yapıyorsun? <laughs>
Ben de bir şey. Bak şimdi ne yapacağım salak
Bera çak ulti, çak ulti, çak ulti. Vur. Vur. Vur.
Lan. Hay amına koyayım. Hadi ben çıkıyorum.
Hadi ben de bay bay.